Nisa yetmiş sekiz yetmiş dokuz. Şey, tüm kötülükler nereden geliyor? De ki hepsi sizin yaptığınız o, o mudur? Onu mu diyorsun? Nisa. Nerede olursanız olun ölüm sizi yakalayacaktır. Titizlikle korunan muhteşem kulelerde olsanız bile. Onlara bir iyilik isabet ettiğinde bu Allah katındandır derler. Ama kendilerine bir kötülük dokunduğunda bu senin yüzündendir derler. De ki hepsi Allah katındandır. Şu topluluğa ne oluyor ki neredeyse hiçbir sözü anlamıyorlar. İyilik ve güzellikten sana ne ererse Allah'tandır. Kötülük ve çirkinlikten sana ulaşan şeyse kendi nefsindendir. Biz seni insanlara bir Resul olarak gönderdik, tanık olarak yeter. Bir kere şunu söyleyeyim, yani e, kötülük de tabii ki de Allah'ın yarattığı bir şey. Koymamış mı evrene? Ha, koymuş. Evrene potansiyelini koymuş. Geniş açıdan baktığında evet, kötülük de Allah. Ama senin başına bir kötülük geldiğinde bu başınıza gelen musibetler kendi ellerinizin ürettikleri yüzündendir diye de bir ayet var ya. Ya bu senin halt yemenden kaynaklı o kötülük. Yoksa tabii ki iyilik de kötülük de Allah'tan. Hepsi Allah. Burada çifte standart uygulama diyor Allah. Ontolojik açıdan iyilik de kötülük de Allah'tan. Evet. İkisini de yaratanı. Ama içe, pratik hayatta ise senin sen bir bok yiyorsun atıyorum, tamam mı? Ben mesela içki içip burada saçmalıyorum. Ertesi gün ıh, ıh diye ıkınıyorum. Heh, başıma gelen kötülük kendi yaptığım yüzünden. Evet. Fakat aslında bu da Allah'tan. Çünkü alkolü yaratan Allah, benim yaratan Allah. Tamam mı? Anladınız mı? Birinde daha geniş bir pencereden bahsediyor. Birinde daha dar bir pencereden bahsediyor. Külli iraden yüzünden içip içmemeyi sen seçiyorsun. Evet, o yüzden kötülükler senin yüzünden ve iyilikler Allah'tan. Genellikle konuşmaya şey diye başlar Müslümanlar. Bu doğru bir tavırdır. Söyleyeceğim güzel ve doğru şeyler Allah'tandır, yanlışlar benim yüzümdendir. Evet, bir Müslümanın tavrı bu olmalı sahiden. Ve bu ayetleriyle Allah dışsallaştırmayı, günümüzün en popüler hastalığıdır. Dışsallaştırmayı yasaklıyor.
Ben kötü bir hayat yaşıyorum çünkü şu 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 yüzden. Çünkü şu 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 olmadı. Herkesin bir mazereti olur. Herkesin bir mazereti olur. Yani de, e, yengemin taşakları olsa e, dayım olurdu hesabı, eniştem olurdu hesabı yani. Bence Kur'an'daki yasakların çoğu insana pozitif anlamda fayda veriyor. Çok az yasak sadece Allah emrettiği için diye düşünüyorum. Evet. Evet. Kur'an'da öyle aşırı yasaklar falan yoktur arkadaşlar. Fakat temel ahlak kurallarına uymak dahi bir mesele olduğundan Müslüman olmak zor iş. Yani Müslümanlığının altını doldurabilmek zor iş hala. Çünkü temel ahlak kuralları yeterince zor. Her zaman dürüst olabiliyor musunuz? Zinadan, fuhuştan, kumardan, içkiden kaçınabiliyor musunuz? Kul hakkını gözetiyor musunuz? Geliriniz iyiyse para veriyor musunuz? Hatta Kur'an onlar bollukta da darlıkta da infak ederler diyor. Durumunuz çok iyi olmasa bile zekat veriyor musunuz? Bu ve bunun gibi daha bir sürü temel ahlak kuralı zaten yeterince zor. Ama bunlar yetmiyor abilere. Sanki bunları başarıyla yapmışlar, daha başka yasaklar istiyorlar. Mezhep, mezhepler ancak bu işe yarıyor. Yasakların sayısını çoğaltmaya.